Vallahi okuyorlar. Ve Devrim Hoca bizlerle beraber. Devrim Danyal, hoş geldin.
Sevgili Geveze, iyi akşamlar.
Devrim Hocam, şimdi dün okuduğum bir e, New York Times makalesiydi aslında. Babalar, e, seninle de benzer bir şey konuşmuştuk. Bir tane cihaz yapmışlar işte, e, yaklaşık avucu içinin yarısı kadar böyle bir cihaz. Üzerinde bir kamerası var ve içinde, daha doğrusu üzerinde online çalışmak zorunda olmayan, yani internete bağlı olmadan da size fikrini söyleyen yapay zeka var. Ve bunu satmaya başladılar. Şimdi yapay zekalar cep telefonlarının sonunu getirir mi abi?
Sevgili Geveze, çok doğru tespit. E, phone killer diye geçiyor. Bunların sonunu getirmesi planlanan, artık ekranı olmayan ve e, istenilen noktada e, her boyuta indirgenebilecek yapıda e, offline'da çalışabilecek, internete bağlı olmasa da e, bize bilgileri getirebilecek bir yapı gündeme gelmeye başladı. Bunu e, geçtiğimiz haftalarda, aylarda e, konuşmuştuk. E, farklı modelleri çıkmaya devam ediyor. E, nasıl olduğunu şöyle insanlar kafalarında e, canlandırmak isterlerse bizim normal e, eskiden çağrı cihazlarımız vardı. Hiç ekranı olmayan.
Evet evet. Cihaz da öyle, üzerinde bir deliği var. Yani o da kamera deliği yani.
Doğrudur. O kamera deliğinin haricinde e, eğer e, ekranın içerisinde bir şey görme ihtiyacınız varsa onu böyle avucunuzu açıyorsunuz, göğsünüze taktığınızı düşünün cihazı. O cihaz oradan projeksiyon kavramıyla birlikte bizim e, istediğimiz ekranı karşımıza getirir hale gelmeye başlıyor. Ve ardından da e, daha e, ilginç tarafı, parmaklarımızın hareketlerini anlayarak, oradaki o parmak kıvrımlarımızın hareketlerini anlayarak da o sürecin içerisinde bizim ona tıklamamızı ya da ekranı değiştirmemizi ya da ekranı kapatmamızı gibi e, fonksiyonları bize getirir hale gelmeye başlıyor.
Ama bunun bunun ötesinde o, şu oyuncaklar, oyuncağa şunu eklemişler. Offline çalış, üzerinde offline bir e, yapay zeka var ve bu yapay zeka mesela Instagram'a girmek istiyorsunuz. Instagram'ı kullanmayı öğreniyor ve e, sizin bütün Instagram işlerinizi o yapıyor mesela, eğer Instagram'da olacaksanız ve veya efendime söyleyeyim e, şey kullanıyorsunuz. Canvas diye böyle bir e, pro, salak bir program, salak derken ya çok özür diliyorum Canvas'ı yapanlardan. Evet, e, bence yayını ve beni kapatalım burada. Ya basit böyle bir program, onu öğrenebiliyor. E, TikTok öğreniyor. TikTok'u sizin için kullanıyor. O, ve internete siz istediğiniz zaman bağlanıyor. Bağlı olmanızı istemediği zaman bağlı olmuyor. E, bu bizi başka bir dünyaya götürüyor değil mi?
Sevgili Geveze, evet, hangi e, sistemin üzerinde yoğunlaşmak ya da oraya spesifik olarak e, bir şeyler yapmak için e, uğraşıyorsak o, o konuda kendini geliştiriyor. Esas hani sürecin yapay zeka tarafı da burada gündeme gelmeye başlıyor. Siz e, o konuda dediğim gibi işte e, farklı mesela fotoğrafla ilgili bir e, süreç işleyecekseniz o tarafa, yazıyla işle, ilgili ya da e, işitsel bir süreçle ilgili tüm yapay zeka araçları burada e, özellikle internetten aldığı bilgilerle arada bağlanarak e, bu süreçleri e, güncelliyor ve sonrasında da size e, tavsiyeler vererek burada kendi öğrendiklerini de size öğretir hale gelmeye başlıyor. Tabii biraz e, cep telefonlarından sonra o ekranın büyüklüğü ve onun e, rezolüsyon çözünürlüklü e, haliyle e, alıştıktan sonra bugüne kadarki bu teknolojik kavramlara o bize belki birazcık daha böyle e, primitif gelecek ama e, en azından basitçe yürütebileceğimiz şeylerin çoğunu da oradan gerçekleştiriyor hale geleceğiz.
O zaman yani şunu söylemek mümkün mü? beş sene sonra hala cep telefonu markaları cep telefonu üretecek mi belli değil.
Sevgili Geveze, inşallah e, bu süreci iyi değerlendirirler. Biliyorsunuz zira e, bin dokuz yüz doksanlı senelerin ortalarından itibaren gelişen tele-, telefon ve işte, e, bu e, kamera sektörü e, çok kabuk değiştirdi ve o dönemin e, kral olarak nitelendirebileceğimiz büyük markaları ne yazık ki e, ilerideki, <laughs> ilerideki süreçlerde çok fazla e, vaat edemediler bir şeyler ve yerlerine gelenler onları sildi süpürdü.
Yok oldular.
Bu sürecin içerisinde de inşallah demin belirtmiş olduğum gibi e, o beş vakte, beş seneye üç vakte kalmadan diyelim e, bir şekilde uyanmış olurlar.
Yani ya bu bir yatırım tavsiyesi değildir aynı zamanda, onu da söyleyeyim. Önemli bilgi.
Doğru. Bu arada fiyat, fiyatları da çok e, şu an için e, ulaşılabilir durumda değil ama prototip olarak üretildikleri için ileride gene e, tabana yayıldıkça e, fiyatları ucuzlayacak.
Devrim bu, bu bahsettiğim bu bahsettiğim cihazın Amerika'da e, önümüzdeki seneden sonra dört yüz doksan dolara satılması bekleniyormuş.
Ben Türkiye için belirtmiştim.
Abi dört yüz doksan Amerika ise onu onla çarp işte yani. Bizim hesaplar öyle yürüyor.
Doğru, doğru.
Devrim Hoca bizlerle beraberdi. Devrim Hocam çok güzel bir hafta sonu olsun şimdiden.
Hepimiz için sevgili Geveze, iyi akşamlar.